Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ben bu minişlerin açılımını yapmıştım arkadaşlar. Bu minişleri size tanıtmak istedim. Açılımı var zaten. O açılımına da gidebilirsiniz. Açılıma da. E, hemen ismini söyleyeyim size. Oraya o videoma da gidebilirsiniz. Bunların açılımına da. Yeni miniş açılımı diye bir e, başlık koydum. Ona da gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu yüklemeden önce e, çekmiştim onu da. Arkadaşlar size göstereyim. Çok güzel minişler. Bakın kafası sallanıyor bunun. Böyle böyle gidebiliyor. Kafası sallanıyor. Kafası sallanan miniş bu. Büyük boy miniş, böyle oynayabiliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar çok tatlı. Bu arada arkadaşlar ben bunu ismini koydum. Koydum. <laughs> Koydum yani. Arkadaşlar hemen söyleyeyim isimlerini. Arkadaşlar bunun da Dişlek. Çünkü dişleri annemle beraber koyduk bunların ismini. Bu Dişlek, bu Pullu, bu da Sihir. Merhabalar, benim adım Sihir ve Pullu'nun annesiyim. Anne ben kendimi tanıtmak istiyorum ya. Niye söyledin benim ismimi? Her neyse ben gidiyorum artık. Burada kalmak istemiyorum. Pullu. Efendim. İlk önce ben tanıtabilir miyim kendimi? Hayır, ben de sıra. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Pullu. Arkadaşlar bu videolarda kamera bana getirir misin? Hihi, uzun olmanın tavsiyeleri. Heh, böyle oldu işte. Şey, <clears throat> benim adım Pullu ve videolarda artık sizlerle beraber olacağım. Neyse ben tanıttım. Ben de annemin yanına gidiyorum. Herkese merhabalar. Ben de artık bu kanaldan biriyim. Ve adımı da Buğlem'den duyduğunuza göre benim adım Dişlek. Biraz acayip konuşuyorum ama neyse. Ben bir deniz altında fok balığıyım. Neyse ben gidiyorum. Ben de videolarda görebilirsiniz. He, görüşürüz. Siz kendinizi tanıttınız. Sıra bende, ben sizi tanıtacağım. Arkadaşlar bu minişin böyle yanlarında pulları var. Ve arkadaşlar burada turuncu gözüküyor bu pulları falan. Ama aslında kırmızı arkadaşlar bunun pulları. Bir şey gözükse, turuncu gözükse de kırmızı arkadaşlar pulları. Ve yüzü bembeyaz. Mavi gözleri var. <laughs> Pardon. Şöyle göstereyim. Altında da deliği var bir yere sokmak için. Şurasında da L P S yazıyor bakın.
Bakın şurada L P S yazıyor. Ama göremiyorsunuz. Böyle arkadaşlar çok tatlı bir miniş. Şöyle oynatabiliyorsanız. Kuyruğu var, çok tatlı. Neyse bu miniş izimiz gitsin. Sıra sende. Arkadaşlar ben bunu bayıldım. Çok minnoş değil mi? Burada arkadaşlar ben bunun adını yüzge, yüzgeç, oy pardon. Bunun adını yüzgeç koyacaktım. Geri değiştirdim. Ee, klasik bir isim olduğu için pullu koymak istedim bunun ismini. Çok tatlış bir şey. Gözleri yeşil bununla. Böyle çok tatlış. Bunun rengi de yine e, kırmızı ama siz burada turuncu olarak görüyorsunuz. Bu da gitsin. Bu da tabii ki de dişlek. Merhaba. Dişleğe de arkadaşlar fok balığı bu dişlek adını koydum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Sağlık, mutlulukla kalın. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay. Çocuklar siz de bay bay deyin. Bay bay. Arkadaş. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu ama onun için özür dilerim. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.